Unutulanlar unutanları asla affetmezler.
Gitme dedim. Normalde eşime hayatta gitme demezdim ama nedense o gün gitme dedim.
Gönüllerde yer etmiş usta sanatçı İbrahim Erkal, on iki Nisan iki bin on yedi tarihinde evinin otoparkında tansiyonunun düşmesi sonucunda dengesini kaybetti. Yere kafasını vurdu, beyin kanaması geçirdi. Komşusu fark etmemiş olsa Erkal sabaha kadar hiç bulunamayacaktı. Hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakıma alındı. dokuz Mayıs'ta beyin ölümü gerçekleşti. Tam yirmi dokuz gün geçti. on bir Mayıs iki bin on yedide tedavi gördüğü Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde elli yaşında hayatını kaybetti. on üç Mayıs iki bin on yedide Marmara İlahiyat Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi.
Sanatçılar birbirlerinin kuyusunu kazacağına otursunlar, yarına ne bırakacağız ona baksınlar.